Her an ölebilirdi çünkü burada tüm köleler buldukları elmasları vermelidirler, yoksa kesilirler. Ama Jack'te inanılmaz bir şans vardı. Altın ararken toprakta bir şey buldu. Hassasça silip yakından baktığında karpuz kadar büyük ve pembe bir elmas gördü. O zamanlar bu elmas bir şehri satın alabilirdi. Jack bu manzarayı görünce panikledi. Ama bir karar vermek zorundaydı. Eğer vermeyip bulunursa ölümüne gönderilebilirdi. Ama eğer sakarlarsa çocukları ve torunlarını hayat sonuna kadar besleyip giydirebilirdi. Ama günün sonunda aranacaklardı. Bu büyük elması nasıl saklar? Bu meseleyi düşünürken uzaklarda birdenbire bir patlama oldu. Su borularından çıkan bir kaçak bu. Herkes patlama tarafından dağıtıldı. Ve o sırada Jack eğildi, elması ayak parmakları arasına sakladı. Sonra ustabaşına ormandaki tuvalete gideceğini söyleyerek izin istedi. Ama birden o anda Jack aniden sinirlendi. Ama neyse ki ustabaşı ayaklarına bakmadı ve Jack kaçmayı başardı. Kimse bilmez bir yere geldi. Etrafı izledikten ve kimse olmadığını fark ettikten sonra değerli elması hemen ayak parmağı yarığından